Evet, devam ediyoruz. Kesir probleminde ikinci bölümdeyiz. Kalan kalan kalan. Burada üç tane soru tarzı göreceğiz. Kalan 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 bir kesim değeri, orta noktası kayan teller. Öyle hatırlıyorum ama bakacağız. Şimdi kalan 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 diye bir soru tarzı bilmek niye zorunda? Hocam biz normal yolla yapsak olmaz mı? Olur. Şimdi anlatacağım. Size iki yol vereceğim. Bu sorunun ben de normal yolla yaparsınız. Yani çıkmış sınav soruna baktığımız zaman normal yolla yapılıyor zaten soruların hepsi ama ne olur ne olmaz diye bir de ekstra bir yolu var. Kalan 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 sorularının. Onu da anlatmakta fayda var. Biz çözelim soruyu. Sakın çizgi yamuk mu oldu? Hissediyorum. Sen kimsin yamuk oluyorsun ya? Kaç derece olacak? doksan derece olacak. Dereceli çalışıyorum. Hadi bakalım. Hadi yamuk olsun. Bir kumaşın diyor önce iki bölü beş sonra kalanın diyor. Önemli bir kelime. bir bölü üçü geriye yirmi altı kumaş kaldığına göre sürekli kalan demesi lazım. O zaman birinci yolumuz şu. Klasik bir yol var. beş ile üç ne oldu? on beş. Bu kumaşımız bizim on beş x metre olsun. Şimdi önce biz bu kumaşın gelin iki bölü beşini satalım mı? Satılıyor evet. on beş x'in ben yazamadım. on beş x'in evet iki bölü beşini alıyorum. Satacağım. beşe bölersem üç çarparsam altı x. Bu ilk satılan. Birinci satılan. Sonra kalanın dediği için önemli burası. Buraya dikkat edeceksiniz. on beş x'ten altı x'i çıkaracaksınız. Kalan demiş ya çünkü. Geriye dokuz x metre kumaş kalmış olur. Bunun da diyor. Evet ne kadarı? bir bölü üçü diyor. Böldüğüm zaman burası da üç x yapar. Bu da bizim için ikinci satılan olur. Tamam. Geriye diyor yirmi altı metre kumaş kalıyor diyor. Burada iki yolunuz var. Bir, ya bunları toplayın. dokuz x yapar. Buradan on beşten çıkararak devam edin. Ya da dokuzdan üçü çıkararak gidebilirsin. O da doğru. İkisi de doğru. Ya dokuzdan üç çıkan altı x kalır. Veya da on beş x'ten evet dokuz x'i çıkarın. Geriye yirmi altı metre kumaş kalıyordu. Doğru mu? Eşittir yirmi altı yapın. Sol taraf altı x olur. Eşittir kaç kere? yirmi altı. Peki x ne oldu yani? on üç bölü üç. on üç üçe böldüm. ikiye böldüm. on üç bölü üç değil mi? Evet. üç geldi. Ne demişti bu adam? Bu adam bir şey demişti size. Kesir ve yüzde probleminde x her zaman tam sayı çıkmak zorunda değil demiştim. Nitekim çıkmadı zaten. Kumaş kalmış. Kumaşın tümü kaç metre diye soru sormuş. yirmi, on beş x on beş çarpı on üç bölü üç yapıyorum. Burada tam sayı geldi. Gelmeyebilir, sorun değil. beş cevap kaç oldu? altmış beş metre. Birinci yol budur. Cevabımız Denizli çıkar. Şimdi yalnız hocam, efendim hocam Bazen üç kesir oluyor testlerde. Hocam görüyorum, hocam ben evde yalnız kalıyorum, hocam duygulanıyorum hocam diyenler var. Doğru. Onun da amacı şudur. Şundan dolayı sorarlar. Kalan kalan sürekli kalan dediği sorularda farklı bir yolumuz da var. Bu soruda farklı bir yolla yapabiliyorsunuz. Ne o yol? Şöyle bir yol. Kumaşın tamamına x alıyorsunuz. Hiç böyle tek denklemde çözüyoruz. Toplam kumaşı bulurken. Tek denklemde soruyu çözme hakkına sahip oluyorum. X. Önce iki bölü beşini almışız ya. Doğru mudur? Geriye ne kadarı kaldı yani? üç bölü beşi kalmış oluyor. Çarpı diyorum, üç bölü beş diyorum. iki bölü beşini gitmiş, üç bölü beş kalıyor. Doğru mu? X çarpı üç bölü beş çarpı diyorum. Sonra diyor kalanın bir bölü üç satılıyor diyor. Şimdi bir bölü üç satılmışsa geriye iki bölü üç kalıyor. Yani tamamını aslında hoca ne yapıyor diye şu an bakanlar var. Tamamını burada şu kısım için konuşuyorum. beş bölü beş düşünüyorum. Şu kısım için konuşalım. Tamamını üç bölü üç düşünüyorum. Geriye ne kalıyor o zaman? iki bölü üç kalmış oluyor. Şöyle. Doğru mu? Tamamını üç bölü üç geriye iki bölü üç kalmış oluyor. Bunları bak kalanları çarpıyorum. Bak soruda verilen kesirleri çarpmıyorum ha. Onları bir nebze tamamlıyorum aslında. Ve geriye de yirmi altı metre kumaş kalıyorsa karşıda yirmi altı eşitliyorum. Burada bulduğumuz x bize toplam kumaş metresini direkt olarak verecektir. Böyle bir yolumuz da vardır. Üçler birbirini götürür. ikiye bölersem on üç gelir. beş ile çarparsam da x eşittir kaç olur? beş, on üç, altmış beş metre gelmiş olur. Cevabımız D şıkkı çıkar. beşinci sorunun cevabı Denizli'dir. Tamam mıdır? altı. Erkan anahtar koltuğun altında ben <laughs> Erkan Gaziantep'li değil mi o adam herhalde değil mi? Antep'li. Erkan, Erkan. Anahtar koltuğun altında kaldı ben ara. Yeni nesil bilmeyebilir ama bize <laughs> nesil olabilir. Anahtar diyeyim sağ vardı. Anahtar diyeyim anahtar. Erkan maaşının iki bölü beşini ev kirasına, kalan parasının bir bölü altısı mutfak masraflarına, kalan parasının üç bölü dördünü ise çocuğun eğitimini giderlerine harcıyor. Geriye üç yüz lirası kaldığına göre Erkan'ın maaşı kaç liradır diye soru soruyor. İşte bu sorunun soruş amacı budur. Yani öğrenci kalan kalan yolundan yapsın diye sorulur bu soru. Bu bir kısa yol değil, esas yoldur aslında. Çünkü direkt bu soruyla yapılan sorular var. Bu yolla yapılan soru. Diğer yolla çok zor çıkıyor. Ben şimdi bu soruyu size kısa yol, o az önceki verdiğim yolla yapacağım. Uzun yolla da siz yapın. Yani beş, otuz, yüz yirmi. Maaşa yüz yirmi x diyerek size ödev. Siz çözeceksiniz bunu. Tamam mıdır? yüz yirmi x maaşı deyip çözün. Ben de diğer yolla çözeceğim. Şimdi Erkan'ın maaşı x olsun. X olan maaşının siz iki bölü beşini ev kirasına ayırırsanız tamamını beş bölü beş düşünmek zorunda kalırsınız. Geriye üç bölü beş kalır. Maaş olarak üç bölü beş kalır. Çarpı. bir bölü altısını da kalan parasının bir, hep kalan bak arkadaşlar bak hep kalan dediği için bu yolu kullanma hakkımız doğuyor. Hep kalan demese olmaz. Kalan parasını da bir bölü altısını mutfak masraflarına ayırıyorsa Erkan'ın beş bölü altısı kalıyor demektir.
Kalan parasını da üç bölü dördünü çocuğun eğitim yerine harcıyorsa bir bölü dördü kalıyor demektir. Geriye de Erkan'ın üç yüz lira parası kalmış. Karşıyı üç yüz lira eşitleyip sorumu çözüyorum. Anlaşıldı mı? Şimdi burada beşler birbirini götürdü. üçe bölersem iki geldi. Yani x bölü dört kere sekiz yapar. Eşittir üç yüz. sekizi karşıya gönderdiğim vakit x eşittir kaç olur? iki bin dört yüz T L olmuş olur. Cevap A şıkkı çıkar. Siz de o yolla yapın. Biraz uzayacak ama yine soru doğru çıkacaktır. O yüzden bu yolu bilmenizi tavsiye ediyorum. Şefin tavsiyesi budur. Mesela şöyle bir soru. Çok geçmiş yılda bir Y G S sınavı vardı. Önceden T Y T'den önce Y G S vardı. iki bin on sekizde T Y T'ye döndüler. Onların bir tanesinde adam böyle bir soru. Bu, bu T Y T sorusu da olur. Her sınava konulabilir mesela bak. İçinde üst sayı bilgisi de var. Bu soruda mesela kalan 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 yolu bilmeniz gerekir. Yoksa çok zorlanırsınız. İnternet üzerinden yapılan çıkımsı bir soru yani. altı turluk bir yarışmanın ilk turuna bir milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıdan beşte biri eleniyor. Bakın arkadaşlar. Yarışmacıların, hapşuracağım hayır ilk defa. Serkan. Erkan geliyorum. <laughs> Elhamdülillah. Evet <laughs> geldim. Niye gittiysem anlamadım. <laughs> bir bölü beşi. Bayağı video çektik, ilk defa hapşurdum ha. Bundan dolayı mı oldu acaba? Olur mu? Olabilir. <clears throat> Klima açık da. bir bölü klimamız var. Ama onu şey belirtmeye çalıştık. bir bölü beşi eleniyorsa yani bir bölü beşi eleniyorsa dört bölü beşi kalır. Yani dört bölü beşi kalıyor demenin bir diğer anlamı da bir bölü beş eleniyor demektir. Her turun sonunda bak burası önemli. Şurası önemli. O tura katılan yarışmacıların diyor. Bak bu önemli bilgi burası. O tura katılan yarışmacıların beşte bir eleniyor demiş. Doğru mudur? Ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura kalıyor. Ve buna göre altıncı turun sonunda yani bu işlemi altı defa yapacağız. Bu yolu bilmeden nasıl çözeceğiz soruyu? Yani bu yolu bilelim yani. Önemli. Tek tek bir bölü beşini alıp alıp çıkaramayız yani. Çok uzar. Şimdi bir milyonun bakın bir milyon sayısı da bu arada şöyle bir sayı. on üzeri kaç? altı. Çünkü sonunda altı tane sıfır var. O zaman şöyle yapıyorum. on üzeri altı çarpı diyorum. bir bölü beş elendi dört bölü beşe kaldı. Birinci yıl. Birinci tur. İkinci tur. Üçüncü tur. Dördüncü tur. Beşinci tur ve altıncı tur. Aslında bunu şöyle de yazabilirsiniz. on üzeri altı çarpı dört bölü beş üzeri altı yazarsanız olay çözülür. Adam bunu vermeye çalışmış. Ama işte bunu kalan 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 yönü bilerek yapacaksınız. Başka nereden yapacaksınız? Burada biraz ne girecek devreye? Engin, engin üslü sayı bilgisi girecek. Girsin.
on üzeri altı kaç? iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı yapacak. Şu dört üzeri altı da şöyle bir sayı. dört ikinin karesi ya. Üzerinde altı var. Kuvvetin kuvveti kuvvetlerin çarpımı olacak. Doğru mu? on iki. iki üzeri on iki gelecek. Bölü paydamız da beş üzeri altı olacak. Bakın bunlar birbirini götürecek. Tabanlar eşitse üstler toplanır. iki üzeri altı artı on ikiden on sekiz gelecek. Cevabımız nerede var yani? Bu, bu B şıkkında var. İşte bu yüzden bu kalan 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 yolu önemli bir hal alabilir. Bu yüzden bilmenizde fayda var diyorum. Peki. Geldik. Bir kesim değeri. Arkadaşlar bir kesim değeri demek aslında o kesirin neyi demek biliyor musun? En sade hali demek. Tekrar ediyorum. Bir kesim değeri demek o kesrin en sade hali demek. Daha sade bir hali yok demek yani. O yüzden bir kesim değeri sorularında bir kesim değeri iki bölü beş diyorsa aslında bu kesir iki K yani yukarısı ikinin katı aşağısı beşin katıdır. iki bölü beş o kesrin sadeleşmiş şeklidir. En sade halidir yani. <clears throat> Dediğimi anladınız mı? iki bölü beş o kesrin sadeleşmiş şeklidir. En sade halidir. Sonra bu kesre işlemler yaparsınız. Demiş ki mesela payından bir çıkarılır, paydasına dört eklenir. Çıkaralım. Payı iki K eksi bir olur. Evet, paydasına dört ekleyelim. beş K evet artı dört olur. Evet, kesin sonucu kaç olmuş peki eklenirse? Değeri bir bölü kaç gelmiş? üç gelmiş. Doğru mu? Payından bir çıkardım. Paydasına dört eklediğim zaman değeri bir bölü üç olmuş. Buna göre bu kesin pay ve paydasını toplamış. Şimdi K'yı bulacağız. Getirip burada yerine yazmamız lazım. K'yı bulduktan sonra ama. İç dış takılalım. Ne oldu? altı K evet eksi üç oldu. Eşittir. beş K artı dört oldu. beş K buraya eksi geçti. üç de karşıya artı geçti. bir K eşittir kaç oldu? yedi. K'yı bulduk. Getirip yerine yazdım yediyi. Hem burada hem de burada. Yani on dört bölü kaç oldu yani? otuz beş oldu. Sonra böyle hızını alamayıp sadeleşme yapma. Gene üç bölü beş bulursun. Sabaha kadar gidelim o zaman yediye bölüp. Bu en son hali olacak yani. Sonra demiş ki ne demişti bize? Bu kesin pay ve payın toplamı kaç? Şu ikisini toplamamız lazım yani. Şu pay ve paydasını toplayacağız. Toplarsam cevap kaç olmuş oldu yani? kırk dokuz gelmiş oldu. Cevabımız Denizli çıkar. Bir kesin değeri soru. Hatta bu sorular bazen rasyonel sayı testlerinde falan da oluyor. Ben kesire koyuyorum ama rasyonel sayı testinde koyan da var. Bir tane daha sordum galiba değil mi? Evet. Bir kesin payı bir arttırılırsa değeri bir, paydası bir arttırılırsa değeri dört bölü beş oluyor demiş. Şimdi şöyle yapalım. Bu kesir hakkında hiçbir bilgi vermediği için şöyle başlamak mantıklı. Bu kesir x bölü y olsun. Bilmiyorum ki. Hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Biz bu kesirin payını bir arttıralım. Ne oldu? X artı bir oldu. Paydaya karışmadı. Bu kesin değeri kaç olmuş? bir olmuş.
Paydayı bir arttırırsam, yani x durur. Paydayı bir arttırırsam, y artı bir yaparsam değeri kaç oluyormuş? dört bölü beş oluyormuş. Doğru değil mi? Yani payını bir arttırırsam değeri bir, paydayı bir arttırırsam değeri dört bölü beş oluyor. Şimdi ben bu iki denklemden iki bilinmeyen varsa çözerim ben bunu. Şimdi iç dış takıldık. Ne oldu yani? Y eşittir x artı bir oldu mesela. Doğru mu? Ben şu alttaki y yerine mesela x artı bir yazıp x'i y'yi bulabilirim. Doğru mu? Yazdım. Ne oldu? X bölü, evet, x artı kaç oldu? iki. Neye eşit oldu? dört bölü beşe. İç dış takılalım. beş x eşittir ne olur? dört x artı sekiz gelir. dört x buraya geçer. X eşittir kaç olmuş olur? sekiz. X'i buldum. X'i bulan Müslüman y'yi de bulur. X zaten sekiz. Y'miz de x artı y de dokuz oldu. O zaman bu kesrimiz aslında x bölü y kesriydi ya. sekiz bölü kaç oldu? dokuz oldu. Bakın ufak bir sağlamasını yapalım. Gerek yok bence ama payına bir ekleyin. Değeri dokuz bölü dokuzdan bir çıkar. Paydaya bir ekleyin. sekiz bölü ondan dört bölü beş olur. O da doğru olmuş olur yani. Pay ve paydasının toplamı kaçtır demiş. Bu ikisini toplarsan sekiz ile dokuzu topluyorum. Cevap da kaç olmuş oluyor? on yedi gelmiş oluyor. Cevabımız D şıkkı çıkar. dokuzuncu sorunun cevabı Deniz demiş. Bir kesim değeri sorusunda çok böyle abartmadan <clears throat> birkaç tane çözmüş olduk. Şimdi bu videonun son soru tarzı üç sorumuz daha var. Orta noktası kayan tel problemi. Arkadaşlar bir tel var. Şimdi bu telden siz parça kestiğiniz zaman şimdi orta noktası burada bir yerde. Çok önemli değil. Bir ortasında yani tam. Şunlar da eşit şu anda. Doğru mu? Siz bu telin atıyorum sağ ucundan x santim parça kestiniz. Diyelim. Gitti yani parça kestiniz. Bir telin orta noktası kesilen parçanın yarısı kadar yer değiştiriyor. Yani x santim kestiyseniz o zaman bu telin orta noktası x bölü iki santim kayar. Bu. Hatta sola doğru kayar. Bazen yön belirtir. Nadir. Yani yön belirtirse kesir, e, orta noktası kayan tel soruları için konuşuyorum. <clears throat> Yön belirtirse sağdan kesilmişse sola kayıyor. Soldan kesilmişse sağa kayıyor. Ekleme yapılırsa mesela sağ tarafa eklediniz o zaman sağa kayar. Ekleme yaptığınız aynı yöne kayıyor. Ama kesince zıt yöne doğru kayması lazım orta nokta. Cümlemi tekrar ediyorum. Ekleme yapar iseniz aynı yöne doğru kayıyor. Ama e, kesme yaparsan zıt yöne doğru kayıyor. Nadir yön sorar çok. Bunlar çok geçmişte kaldı bu tarz soru ama adam bir sayısal mantığı içinde bir tane sorar. Bakarsın bir soruda üç soru gelir. O yüzden anlatmak zorundayız yani. İyi dinleyin. Bir kesin, bir, bir telin diyorum orta noktası kesilen parçanın yarısı kadar kayıyor. Eğer telden iki parça keserseniz bir de buradan y santim kestiniz o zaman. O zaman da telin orta noktası kesilen parçanın farkının yarısı kadar kayar.
Ama kim daha büyük bilmediğim için mutlak değer koyabilirim. Hani kayma negatif olmayacağı için mesela y daha büyük olabilir veya y eksi x fark etmez. İki taraftan parça kestiğimiz zaman kesilen parçanın farkının yarısı kadar kaymış oluyor. Bilginiz olsun. İşte bununla ilgili soru baş soruları çözelim. Biz tel çizerek çözmeyeceğiz. Bir telin bir kısmı kesilince orta noktası yirmi santim yer değiştiriyor. Telden kaç santim kesilmiştir? Şimdi orta nokta yirmi santim kaymışsa yirmi santim kaymış. Peki bir telin orta noktası ne kadar kayar demiştik? Kesilen parçanın yarısı kadar. Kesilen parçayı bilmiyorum. Yarısı kadar kayacaktı ve yirmi santim kaymış. E tamam, ikiyi karşıya gönderirsem x buradan kaç olmuş olur yani? kırk gelmiş olur. Cevap ne geldi yani? Edirne gelmiş oldu. Tamam, yorum ya. Öyle elimiz alışsın diye sorduk. on bir. Bir çubuğun klasik sorusu bu. Şurada çift parça kesileni yapacağız. iki bölü yedisi kesildiğinde orta noktası altı santim kayıyor. Şimdi çubuğun boyuna biz x santim diyelim. Bakın kesilen parça iki bölü yedi yarısı kadar kayacaktı. Doğru mu? Bir telin orta noktası kesilen parçanın yarısı kadar kayıyordu. Ve kaç santim kaymış? altı santim. ikiyi karşıya gönderin. Sol taraf ne oldu yani? X çarpı iki bölü yedi oldu. Eşittir kaç? on iki geldi. Şöyle. ikiye böldük. altı. yedi kere altı. X kaç oldu yani? kırk iki gelmiş oldu. Demek ki bu telin kesilmeden önceki uzunluğu kaç santimmiş? kırk iki santimmiş diyor cevabımız Edirne. Peki bir şey soracağım. Bu telin kesildikten sonraki uzunluğu kaç santim? Şimdi orta nokta yorum yapalım biraz. Şimdi orta nokta kaç santim kaymış? altı santim. Kesilen parçanın yarısı değil mi? Biz kesilen parçaya A dersek yarısı altı santim. O zaman buradan A ne olmuş olur? on iki santim. Yani bu telden siz aslında on iki santim ne yapmışsınız? Kesmişsiniz. on iki santim kesilmiş. E toplam kırk iki santim tel var. on ikisi kesilmiş otuz santim. O zaman cevap otuz çıkar. Şıklarda koymamışız ama. Anlaşıldı mı? Yani sorduğu şeye dikkat. Kesilen parçayı da bulabiliyorsunuz yani. Tamam. Bir de iki taraftan kesilme var. İki taraftan kesilme sorularında mutlaka normal kesit sorusu gibi çözün. Bakın burası dört, burası beş. Çubuğun uzunluğu belli değil değil mi? Evet, onu soruyor. O zaman çubuğun başlangıç boyu kaç santim olsun diye başlayalım. yirmi x santim olsun. Çubuk yirmi x. Şimdi yirmi x olan çubuğumuzun önce bir bölü dördünü bir keselim. Çarpı bir bölü dört diyorum. dörde bölersem beş x oluyor. Bu birinci kesilen. Sonra diğer ucundan bak, çok önemli bir cümle. Kalan kısmının demiş bak. Kalan kısmının demiş. O zaman yirmi x'ten ne yapmanız lazım? beş x'i çıkaracaksınız. Geriye on beş x kalıyor. on beş x'in bir bölü beşini keseceksiniz. Bu da üç x oldu. Şimdi çubuk var. Çubuğun Çubuğun bir ucundan beş x kestiniz. Az önce anlattım ben bunu. Bir ucundan da üç x kestiniz. Neydi kural? Farkının yarısı kadar kayacaktı. Yani ne yapacaksınız o zaman? Şöyle çizelim. Evet. beş x evet eksi üç x'in yarısı kadar kayacaktı. Bölü iki yapıyorum. Ve ne kadar kaymış soru vermişti onu. Ee, yedi santim karşı yediye eşitliyorum. Anlaşıldı mı? İki taraftan kesilse parçalarsa farkın yarısı kadar kayacak çünkü. ikiyi karşıya attım. Sol üst tarafta iki x oldu eşittir on dört. X de buradan kaç oldu yani? yedi gelmiş oldu. X'i buldum. Soru neydi? Çubuğun ilk durumdaki uzunluğu. Yani yirmi x soruyor. yirmi ile getirip yediyi çarparsam da cevap kaç gelmiş olur? yüz kırk gelmiş olur. Cevabımız D şıkkı çıkar. on ikinci sorunun cevabı Denizli'ymiş. Anlaştık mı ya? Bunlar çok uzun süredir gelmeyen ama testlerde bu işe çalışırken çözeceğiniz sorular her anda gelecek seviyesi var. Yani şu soruyu sorsa mesela çoğu öğrenci tel çiziyor, bir şey yapıyor. Adam çözemiyor soruyu. Bilmiyorsan yapamazsın yani soruyu. Kusura bakma. O yüzden bunları çözmek bilmek lazım. Ama çok da üstüne gitmemek lazım. Mesela telle ilgili beş soru çözmek doğru değil. Ama ben bunlarla ilgili yine de öğrenci öğrensin diye mesela problem kitabından bir test koyuyorum. Yani orada bölüm bölüm ya mesela bir adım bununla alakalı mesela. Daha fazla soru çözmek isteyen mutlaka onu çözsünler. Problem zaten arkadaşlar problem kitabından çalışıp sonra buraya gelmek lazım. Kesir orada çalışacaksın. Sonra bu soruları video izlemeden çözeceksin. Ondan çözemeden bakacaksın yani. Mantık burada budur. Ama tabii vakti olmayanlar direkt buradan izleye, izliyor olabilir. Evet, zıplayan top sorularımız var. Şimdi birazdan zıplayan top problemine devam edeceğiz. Bu videomuzu da burada bitirmiş olduk. Orada soru tarzımızı bitiriyoruz. Dördüncü videoda da karışık yedi sekiz tane soru çözüyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.